Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Ahmet Gökhan Öztürk, göç danışmanı ve yeminli tercümanım. Sizlere bugün çifte vatandaşların Türkiye'de karşılaşmış oldukları sorunlardan bahsedeceğim. Çifte vatandaşların Türkiye'de karşılaşmış oldukları sorunlardan bir tanesi de çifte vatandaşlıklarının Türkiye'deki nüfus dairesinde gözükmemeleri. E peki bu e, vatandaşlar bu sorundan nasıl kurtulur? Şimdi e, Türkiye'deki nüfus dairesi, Türkiye'deki e, bu yabancının, yani bu şahsın, aynı zamanda Türk vatandaşı tabii, yabancı e, e, diyor, diyoruz fakat aynı zamanda Türk vatandaşı. Bu, bu kişi, bu şahıs e, oturmuş olduğu ilçedeki nüfus idaresine yabancı vatandaşlığını ne zaman kazandığını gösteren belgeyi alacak ee, ve pasaportunu Türkiye'ye tercüme ettirecek, noterden tasdik yaptıracak ve bu iki evrakla birlikte nüfus idaresine başvurması gerekiyor. İyi de e, bu kişi zaten bu yabancı vatandaş, Türk vatandaşlığını sonradan kazandı der iseniz, o zaman da doğum belgesi. Çünkü bir vatandaş doğduktan sonra ne yapar? O ülkenin vatandaşlığını kazanır. Doğduktan sonra onun annesi babası gider kayıt, kayıt yaptırtır devlete ve e, o bebek artık e, o ülkenin vatandaşıdır. Dolayısıyla o ülkenin vatandaşlığını kazandığını gösterir bir diğer belge de doğum belgesidir sonuçta. Dolayısıyla doğum belgesi ise doğum belgesi veyahut da e, sonradan kazanılmış bir vatandaşlık ise e, o yabancı vatandaşlığı, e, o vat, e, vatandaşlığı kazandığı, ne zaman kazandığına dair o belge e, ve pasaportu. Bunlar, bunlar apostilli olması lazım aynı zamanda. Zaten konsolosluktan alır iseniz bu belgeleri konsolosluk direkt apostilli olarak veriyor size. Fakat kendi ülkenizden getirecek iseniz bu doğum belgesini veyahut da o ülkenin vatandaşlığını ne zaman kazandığınızı ispatlayan belgeyi, eğer öyle bir şey söz konusu ise apostilli olarak getirmeniz lazım. Ve pasaportunuzu da bunlara e, izafeten, idafeten ne yapacaksınız? Tercüme ettireceksiniz e, ve noterden tasdik yaptıracaksınız ve bu iki vesikayla pasaport tercümesi ve e, doğum belgesi ya da o ülkenin vatandaşlığını ne zaman kazandığınıza dair belgeyi e, oturmuş olduğunuz ilçe nüfus müdürlüğüne götüreceksiniz ve diyeceksiniz ki e, ben Çifte vatandaşlığımın ve yani çifte vatandaşım, diğer yabancı vatandaşlığımı da burada gözükmesini istiyorum. Çifte vatandaşlığımın burada nüfus dairesinde gözükmesini istiyorum diyeceksiniz ve onlar kaydınızı gerçekleştirilecek ve artık Türkiye'de çifte vatandaş olarak e, gözükeceksiniz ve çifte vatandaşlık e, dan artık faydalanmış olacaksınız. Çifte vatandaşlığın vermiş olduğu faydalardan, çifte vatandaşlığın vermiş olduğu nimetlerden artık e, yararlanmaya başlayacaksınız. Göç İkamet Danışmanlığı takibi bırakmayın. Göç İkamet Danışmanlık bildir, bilgilendiriyor. Esen kalınız.